Merhaba sinema severler, sinemacıya hoş geldiniz. Ben Muhammed. Evet, What If'in yeni bir bölüm incelemesiyle daha sizlerin karşınızdayım. 7. bölüme bakacağız. Videoya başlamadan hemen önce duyurmak isterim. Eğer kanaldaki videoları beğeniyorsanız kanala abone olup videoları beğenebilirsiniz. Bunu yaparsanız beni çok sevindirirsiniz şahsen. Hazırsanız başlayalım. Bu bölümde baştan söyleyeyim, bir görsel kullanımı yapmayacağım. Kanalı uzun zamandır takip edenlerin niye yapmadığımla ilgili bir fikri vardır. Bilmeyenler için de hemen söyleyeyim. Ben beğenmediğim bölümlere genelde bunu yapmıyorum. Çünkü yani biraz zaman kaybı olduğunu düşünüyorum ki bu bölüm de bence What If içerisinde en büyük zaman kayıplarından biriydi. Sonu hariç. Sonunu zaten en sonunda konuşuruz. Bayağı muhabbetini çeviririz de. Çünkü benim bu bölümle ilgili konuşmak istediğim tek şey zaten sonu. Geri kalanı yani tamamıyla standart MCU mantığında yapılmış bir şey. Ya saçma sapan şakalar, yani Thor'u gene böyle şebelek gibi etrafta gezdirmek. Ya niye ya? Thor niye arkadaş bir kere de mighty olamıyor bu adam ya? Ya sadece Russo'ların yani Infinity War'uyla Endgame'in bazı kısımlarında gördük. Hepsinde de görmedik bak. Yani bazı kısımlarını da gördük. Onun haricinde Thor'la durmadan dalga geçiren, bu herifin hiçbir şeyden haberi olmayan, işte aptal saptal hatalar, şakalar yaptırdıkları bir Thor. Özellikle burada Ragnarok 3'teki Thor'a çok gitmiş yani karakter olarak bu Thor. Ya bir kere kafama takılan çok şey var. Ya tamam, Thor'u harcamaya alıştınız. Ya yanındaki diğer bütün karakterleri niye harcadınız yani? Bütün hepsi böyle aylak aylak parti parti gezen. Ya arkadaş, Thor ne zaman bu kadar yani etkili oldu galakside? Bu adam Asgard'da habire parti veriyormuş. Yani ne zaman Skrull'ları buldu da bunları partilere davet etmeye başladı. Ondan sonra galaksinin koruyucularıyla işte partileme muhabbetleri geldi. Yani tamam, şeye de gitmiş, Sakaar'a da gitmiş. Orada da işte tekrardan bizim Grandmaster'ı falan da bulmuş da. Arkadaş niye bu var yani? Bir de yani en ufak bir değişiklik bütün evreni değiştirmiş. Tamam değiştirebilir. What If'te bunu gördük daha önce de. Yani Odin'in Loki'yi almamasıyla Thor'un bu kadar aşırı derece değişmiş olması bana çok absürt geliyor. Tamam, absürt bir bölüm. Beğenenler varsa gerçekten çok özür diliyorum. Yani kimsenin beğenilerini yargılamak haddimiz değil. Ama ya ben bu bölümü gerçekten beğenemedim ya. Ya Odin Loki'yi sırf geri veriyor diye ya Thor birden yoldan çıkmış yani. Adam ne yapacağını şaşırmış. Ya böyle bir saçmalık olabilir mi? Lan bu herife hiç mi eğitim vermediniz? Hiç mi öğretmeye çalışmadınız bir şey? Sürekli Loki'nin işte buna yaptığı şakalar yüzünden mi o hale gelmişti bu adam? Yani asıl Thor haline gelmişti. Yani Loki olmayınca olmuyor mu? Tamam olmayabilir ama en azından mantıklı bir olmayabilir. Yani Daha böyle enteresan bir Thor görebilirdik. Yani bölümü resmen hiç etmişler diyebilirim o konuda. Gerçekten ya ben bölümü izlerken sürekli şeyi düşündüm. Ya bir noktada değişecek herhalde. Gerçekten değişecek. Ya bir şey olacak. Ondan sonra ya birden iş biraz daha ciddileşmeye başlayacak diye düşündüm. Hatta yani en azından yani Jane'e Love and Thunder'da olacağı gibi Thor'luk ona geçecek diye düşündüm. Yok arkadaş, geçmedi. Olmadı ki Jane'e bile diyorum yani Jane de çünkü bir noktadan sonra Jane Foster bile bir noktadan sonra aman salla partiye başlayalım havasına girdi kadın. Çok enteresan bir şekilde. Ya hadi tamam bunlar dünyaya parti yapmak için geliyor. Onu anladım. Ya arkadaş dünyadakiler de mi bir manyak? Ya uzaylı gelmiş. Ya haydi parti. Deli misiniz, divane misiniz lan siz? Yani ulan istilaya mı geldi, neye geldi belli değil. Yani sürekli gözümüze gözümüze sokulan karakterler burada tekrardan sokulmuş yani. Howard the Duck çıkıyor bir noktada, ondan sonra Nebula'yı falan kullanmışlar. Galaksinin koruyucuları diğer ekiple orada, hatta Mantis bile orada. Ego meselesi falan ne oldu hiç belli değil yani. Yani ne kadar açık yaparsak yapalım ya sırf karakter gösterelim işte millet aa şunu da gördük bunu da gördük desinler diye. Yani Drax'ın ne işi var abi orada? Drax niye partiliyor? Manyak mısınız siz? Yani ya bu derece absürt absürt karakterler niye orada duruyorlar? Yani bir sürü saçma sapan başka karakterler var. Yani dünyada hiç mi başka koruyucu kalmadı mesela? Yani hadi şeyleri falan geçtim yani. Bizim Iron Man'i falan geçtim. O da gelse zaten bu partiye katılır da yani Kaptan da mı yok burada? Ondan sonra Nick Fury tek başına işte Thor'la konuşmaya geliyor. Bak diye indiriyorlar aşağı. Bu adam niye tek başına geliyor? Yani başka başka koruyucuları yok mu? Tek dayanak Captain Marvel ki bu bölüm onu da dümdüz ettiler geçtiler. Yani sözde Kevin Feige'nin söylediği Captain Marvel evrenin şu anda en güçlü demişti. Ya bunun neresi güçlü arkadaş? Ya tamam Thor'la bir noktada bakarsanız yani güçleri eşit sayılabilir. Ama Captain Marvel her zaman söyledikleri şuydu MCU içerisinde. Captain Marvel her zaman daha güçlü bir noktada. Ya arkadaş kadını takır takır dövdü yani Thor. Yani tamam karşılıklı bir şey vardı da en son o işte çekici bıraktığı kısımda orada tık diye indirdi. Artı çekiç mevzu. Böyle bir adam nasıl layık oluyor? Yani Mjolnir'i nasıl kaldırabiliyor bu adam? Yani bunun layıklıkla bir alakası yok çünkü hiç umuruna değil dünya işte ne olduğu ne bittiği, ortalığa zarar verip vermediği, işte düzeni korup koruyamadı. Ya arkadaş öyle bir düzende herkes istediği şeyi yapabilir. Yani bu adam nasıl layık? Artı o. Yani Freya'yı bile komediye kaydırmaya çalışmışlar. İşte Odin uyudu mu? Yanağını dürtüyor ya. Odin'in yanağını dürtüyor. Ben de kız kardeşlerimi görmeye gideyim o zaman. İyi git. Heimdall'a da diyor ki işte gözün bunun üstünde olsun, bir şey olursa haber ver. Heimdall da Jane ona seslenene kadar sesini soluğunu çıkartmıyor.
Niye? Abi hani izleyecektin, bu bir şey yaparsa çağıracaktın. Hiçbir şey yapmıyorsun sen. Adamı seslendirmemişler bile. Bakın şöyle bir şey var. Bütün seslendirme kadrosunu orijinal getiriyorsunuz. Yani bütün kadroyu ama yani şeyi falan, Galaksinin koruyucularından Karen Gillan falan da geliyor. Seslendirme için ya arkadaş, ama yani Heimdall İdris Elba herhalde pahalı geldi. Yazmayalım abi buna bir şey. Somurtkan somurtkan dursun. Veyahut da sırf böyle iri yarı somurtkan dursun. Ya enteresan enteresan şeyler. Ya bölümde birkaç noktaları beğendim. Onlardan da bahsedeyim. Tamamıyla hakkını yemeyeyim. Sonuna zaten geleceğim. Orada çünkü gelecek hafta büyük olay kopacak. O belli de. Şimdi beğendiğim noktalardan bir tanesi Loki'nin gerçekten bir Frost Giant olması ama bu da MCU'daki teoriyi yıkıyor. MCU'da çünkü diğer Frost Giant'larına göre küçüktü ya bu. Burada koca dev olmuş. Bir bunu yıkıyor. Ama dış görünüm olarak çok beğendim Loki. Yani çok hoş bir tasarım olmuş. O konuda sıkıntım yok. Yani onun haricinde beğendim diyebileceğim bir şey de yok ya. Gerçekten yok yani. Sonuna gelelim ya şu mevzunun. Gerçekten sonu çok enteresandı. Yani işte bütün mevzu bittikten sonra tekrardan işte Watcher lafa girdi ya, işte anlatmaya başladı. İşte bir evren daha kurtuldu ve sonsuza kadar mutlu yaşadılar derken tak bir portal açılıyor. İçinden Ultron'un minyonları, ardından da Ultron'un kendisi geliyor ama ben zaten önce göğüs plakasına fark ettim ya, sonsuzluk taşları var. Ulan ne alaka dedim, bu nasıl aldı onları? Artı sonra Ultron'un yüz kısmı açıldı. Kaskın önü açıldı. İçeriden Vision çıktı. Ya bu nasıl bir şeydir yani? Bak işte bak, what if'lik bu. Yani harbiden bizim görmediğimiz enteresan bir hikaye bulup çıkartacaklar. Ve ben o hikayeyi daha çok merak ediyorum. Keşke yani bu Thor ölseydi dedim ama. Yani bu Thor bu evrende ölseydi dedim ama ölmeyeceğini biliyoruz. Çünkü sezon ortası fragmanında bu Thor'un hikayeye devam ettiğini biliyoruz. Normal bir Loki ile işte muhabbet ediyorlar, konuşuyorlar. Onu görüyoruz. Yani bu adamdan biz kurtulamayacağız. Yani o cıvık şakalar kaldığı yerden devam edecek. Yani ama şöyle bir şey var. Yani Ultron Vision artı sonsuzluk taşları üçlemesi yani çok enteresan bir şey gibi geliyor ki o Infinity Gauntlet'de üzerinde taşlarla şeyde de gördük. Asgard mahzeninde de gördük girişte bir. Yani ben bölümü izlerken onlara da dikkat ettim bir yandan hazırlarım diye ama bölümün sonu yani bütün bölüm öyle gidince ya vazgeçtim. Gerçekten hazırlamak istemedim çünkü ya çok fazla gönderme var ama boş gönderme var. Yani hiçbiri bir yere bağlayacak göndermeler değildi. O yüzden yine tekrardan söylüyorum, kusuruma bakmayınız efendim. Evet, geçen hafta da konuşmuştuk aslında. Son iki bölüm bence birbirine bağlı bölümler olacak. Yani özellikle bu bölümde de onu net bir şekilde gördük. Çünkü Ultron'un minyonları geliyor ya. Artık Vision'ın minyonları mı desek, Ultron'un minyonları mı desek. Geliyorlar ya.
Bunları sezon ortası fragmanda fazlaca görmüştük. Yani Black Widow bunları motorla falan eziyordu. Ondan sonra birkaç tanesinin daha kapışması vardı. Ki Parti Thor'un da falan onlardan bir saklandığı kısımlar vardı. Yani biz net olarak bu bölümün devamını göreceğiz. Bir diğer devam edecek bölüm de Wakanda hikayesi, Killmonger'ın hikayesi bir devam edecek gibi. Benim ama gerçekten merak ettiğim var. Fragmanlarda sezon başından beri yani dizi çıkmadan önce yayınlanan 3 fragmanda, sezon ortası fragmanında sürekli gösterilen bir karakter var. Ve biz bu karakteri göremedik hala. Yani bu Thanos'un zırhını giymiş, onun kılıcını kullanan Gamora nerede abi? Yani bu bölümde de çünkü ben dikkat ettim, Gamora'yı göremedim bu bölümde. Eğer sizler gördüyseniz yazın yorumlara. Abi işte şurada gözüküyordu falan diye. Kardeşim şuradaydı falan diye yazabilirsiniz. Ama yani ben o Gamora herhalde önemli bir rol oynayacak ki ya bunu saklıyorlar diye düşünmeye başlamıştım ama hala da öyle düşünüyorum aslında. Yani bu kızı niye göstermiyorlar? Bu kadını niye göstermiyor? Bu demek ki bir şey yapacak yani. Artı şöyle bir şey var. İşte birleşmiş bir Avengers, daha farklı bir Avengers göreceğiz kısmı belki de Ultron'dan kaynaklı olacak. Yani Ultron belki de bunları bağlayacak ki o da tam Ultron mu onu da tam bilmiyoruz. Yani çünkü yanlış hatırlamıyorsam bir çizgi roman serisinde bayağı işler karışıyordu ama çok uzun zaman oldu okuyalı. Ki onu gelecek bölüm işte geldiği zaman zaten hatırlarız, muhabbetini ederiz orada da bulurum onu illaki tekrardan. Ya çok enteresandı ya. Gerçekten çok enteresandı. Ben bu bölümü çok beğenmedim ama yani umarım yani Parti Thor'u daha bölümün başında harcarlar ki biz bu cıvıklıktan biraz kurtulmuş oluruz. Ki şöyle bir durum var. Sezon ortası fragmanında gene biz yozlaşmış Strange'i de görmüştük. O Strange yani bütün zaten komediyi ortadan kaldırabilecek bir karakter tek başına. Çünkü adamın kendi yaptığı, sevgilisini kurtarmaya yaptığı şey yüzünden kendi evrenini yok eden bir karakterin yanına yani cıvıklık koyarsanız o adam sizi dümdüz eder geçer. Yani inşallah da öyle bir şey olur ki yani ben Marvel şunu kanıtlamıştı aslında What If'te. Yani biz o cıvık şakalar olmadan da izleyicimizi memnun edebiliyoruz. Ama ya arkadaş sırf normal izleyici kitlesini de buraya çekelim. Ya What If iyi iş yaptı. Ya biz böyle bir bölümü zaten bunu hazırlamışlar çok öncesinde de. Bu da olsun içeride ki. Ya ne olursa olsun. Ya olmamışsın ya. Gerçekten olmasın. Ben bu bölümü gerçekten beğenmedim. Tekrardan söylüyorum. Yani beğenenler varsa gerçekten çok özür diliyorum ama ya ben gerçekten beğenemedim.
Tekrardan da kusuruma bakmayın, görsel kullanmadım bu hafta. Yani çünkü dediğim gibi vakit ayırmak istemedim. Yani bir sürü gönderme vardı. Yani normalde herhalde bu incelemelerde kullandığımız rekoru kırardık çok rahat. Şu ana kadar en fazla 40 görsel kullandım bir incelemede. Bunda herhalde 75-80'i bulurdum. Ama yani gerçekten kullanmak istemedim ya. Gerçekten kullanmak istemedim. Kusuruma bakmayın o yüzden de. Evet, başlangıçta da dediğim gibi eğer kanaldaki videoları beğeniyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Beni çok sevindirirsiniz. Onun haricinde bölüm hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Gelin yorumlara yazın, konuşalım. Bu Ultron Vision Sonsuzluk Taşları üçlemesi birleşimi nereye gider? Gelin onlardan da bahsedelim. Yani orası çünkü gerçekten enteresan bir hikaye açacak gibi duruyor. Önümüzdeki bölümler hakkında neler düşünüyorsunuz? Onları da yazın, konuşalım, muhabbet edelim. Kendinize iyi bakın efendim. Sağlıcakla kalın.